Valdebebas tesislerinin en derin, en gizli koridorlarında, sıradan bir antrenman gününün çok ötesinde Real Madrid A'in geleceğini ve belki de dünya futbolunun dengelerini sonsuza dek değiştirecek o gizli kapı ardında neler yaşandı? 24 Ocak 2026 gecesi Seramik Stadyumunda Villarreal'e karşı kazanılan o görkemli zaferin ardından Madrid gökyüzünü sadece havai fişekler değil, aynı zamanda devasa bir belirsizlik, hırs ve adalet arayışıyla dolu bir fırtına kaplamıştı. Maçın 78. dakikasında tabelada kendi numarasını, o meşhur 15'i gören Arda Güler'in o hırslı, o adeta yerinde duramayan ve haksızlığa uğramış bir dahi gibi sahadan çıkışı, tüm dünyada paylaşım rekorları kıran o görüntüler aslında çok daha büyük bir operasyonun sadece görünen yüzüydü. Bugün kulüp kaynaklarından sızan ve Madrid kulislerini sarsan o en mahrem detayı, teknik direktör Álvaro Arbeloa ile Arda Güler arasında gerçekleşen o özel görüşmeyi ilk kez tüm detaylarıyla açıyoruz. Arbeloa'nın Arda'nın gözlerinin içine bakarak kurduğu o cümle, "Sistemin merkezi sensin Arda" sözü sadece bir teselli değil, Real Madrid'de resmen ilan edilen yeni bir imparatorluğun anayasasıdır. O gece Villarreal deplasmanında skor tabelası 0'a 2 Madrid lehine yanarken Arda Güler sahanın her santimetresini hükmeden, oyunu bir satranç ustası gibi yöneten mutlak bir maestro gibiydi. Ancak 78. dakikada gelen o tartışmalı değişiklik sosyal medyada "Arda sessiz bir profesyonel diye mi kurban ediliyor?" sorusunu fitillemiş, Madrid taraftarını Arbeloa'ya karşı eşi benzeri görülmemiş bir öfkeyle ayaklandırmıştı. İşte tam bu kaosun ve dijital gürültünün ortasında Valdebebas tesislerindeki o özel strateji odası futbol tarihinin en kritik itiraflarından birine sahne oldu. Sızan bilgilere göre Arbeloa, Arda'yı antrenman sonrası karşısına alarak Villarreal maçının saniyelik analizlerini masaya yatırdı. Arbeloa'nın o masadaki ses tonu, Arda'ya olan inancı ve dokümanlardaki o sarsıcı maestro planı aslında Mikel Arteta'nın Arsenal üzerinden kurduğu 85 milyon euro luk o sinsi transfer pususunu da yerle bir edecek kadar güçlüydü. Arbeloa Arda'ya o görüşmede sadece "Sistemin merkezi sensin" demedi. Ona sahadaki o meşhur radar görüşünün, o saniyeler süren ve dokümanlarda scanning olarak adlandırılan tarama hareketlerinin teknik heyet tarafından nasıl birer şaheser olarak kodlandığını gösterdi. Villarreal maçındaki %91'lik kusursuz pas trafiği ve yarattığı 3 devasa gol şansı aslında Arbeloa'nın Arda'yı sağ kanadın dar koridorlarından söküp sahanın tam kalbine monte etmesinin ne kadar dahice bir hamle olduğunu kanıtlamıştı.
Arda artık sadece bir yetenek değil, Madrid'in oyun aklı haline gelmişti. Ancak bu durum Arsenal'in pusuya yatmış bekleyişini daha da iştahlandırdı. Arteta'nın Arda'yı yeni Ödegaard yapmak için hazırladığı o 85 milyon euro luk devasa teklif Madrid yönetiminde bir anlık bile olsa bir tereddüt yaratmamıştı. Çünkü Florentino Pérez'in o sarsılmaz kararı Valdebebas'ın duvarlarında bir balyoz gibi yankılanıyordu. Arda Güler paha biçilemez bir mirastır ve 150 milyon euro luk o zırh kimsenin aşamayacağı bir kaledir. Görüşmenin en çarpıcı anı ise Arbeloa'nın Arda'nın Villarreal maçındaki savunma istatistiklerini birer tokat gibi masaya çarptığı an oldu. Jürgen Klopp gibi dev isimlerin fiziksel olarak yetersiz bulduğu, bu yoğun tempolu sistemi kaldıramaz dediği o genç adam Villarreal karşısında tam 10 top kazanarak adeta bir savunma canavarına dönüşmüştü. As gazetesinin iş tulumlarını giydi dediği o gece aslında Arda'nın sadece bir estetik oyuncusu değil, tam donanımlı bir modern orta saha generaline dönüştüğünün resmi kanıtıydı. Arbeloa, Arda'ya "Seni korumak için 78. dakikada çıkardım. Çünkü sen bizim en kıymetlimizsin. Seni yıpratmak değil, sistemin kalbinde her maç taze ve keskin tutmak zorundayım. Sen yorulursan Madrid durur" diyerek o viral olan öfkeyi bir anda sarsılmaz bir sadakate dönüştürdü. Arda'nın maç sonu yaptığı sevgilerle paylaşımı aslında bu özel görüşmenin bir sonucu, Madrid taraftarına verilmiş gizli bir buradayım sözüydü. Bugün İspanya manşetleri Marca'nın neredeyse eşsiz sözüyle çalkalanırken Arda Güler'in kolundaki o gizemli glikometre cihazının sırrı da bu profesyonelliğin ne kadar derin olduğunu gösteriyor. Arda artık sadece futbol oynamıyor, bir bilim insanı titizliğiyle kendi performansını, şekerini ve enerjisini yönetiyor. Arbeloa ile yapılan o gizli görüşme ifşa oldu çünkü bu dehanın artık saklanacak bir yanı kalmadı. Real Madrid sahanın merkezini resmen bir Türk gencine emanet etti. Mbappe'nin gollerinin arkasındaki o dahi pasların Vinicius'u kanattan bir fırtına gibi uçuran o vizyonun kaynağı artık belli. Sistemin merkezi Madrid'in yeni dokunulmazı Arda Güler. Arsenal'in 85 milyon euroluk çeki, Madrid halkının Arda'ya olan bu devasa aşkı ve Arbeloa'nın o tarihi sözü karşısında artık sadece değersiz bir kağıt parçasıdır. Real Madrid'de yeni bir çağ başlıyor ve bu çağın adı Arda Güler İmparatorluğu. Şimdi tüm dünya Arda'nın bu merkezi rolünde Şampiyonlar Ligi'nin en kritik aşamalarında neler yapacağını merakla bekliyor.
Arbeloa'nın o dahi hamlesi sadece Villarreal zaferini değil, Madrid'in şampiyonluk yolundaki o mental üstünlüğü de perçinledi. İspanyol yorumcu Tomás Roncero'nun Arda Güler bir dindir çıkışı, Valdebebas'taki o özel görüşmenin taraftar nezdindeki kutsal yansımasıdır. Arda artık sistemin sadece bir parçası değil, o sistemi ayakta tutan yegane taşıdır. Her pası bir şiir, her top kazanışı bir savaşçı yemini ve her vizyonu bir gelecek vaadidir. Real Madrid koridorlarında sızan bu bilgi aslında bir uyarının da ötesindedir. Maestro burada. Merkezi ele geçirdi ve plan beklenmedik bir şekilde ama muazzam bir güzellikle değişti. Arbeloa o görüşmede Arda ya bir şey daha fısıldadı. Kylian ve Jude bile senin ayaklarına bakıyor. Bu cümle bir futbolcuya verilebilecek en büyük onurdur. Arda'nın Villarreal maçındaki 8 noktalık reytingi aslında bu otoritenin sahaya yansımasıydı. Kimse onun için artık küçük Arda diyemez. O artık Madrid'in büyük maestrosu. İspanyol basınındaki video oyunu gibi benzetmeleri onun sahadaki o rasyonel ama bir o kadar da sihirli oyununun bir tanımıdır. Bir Arda sahanın merkezinde topu her aldığında Seramik Stadyumundaki binlerce kişi gibi dünya üzerindeki milyonlarca futbol sever de nefesini tutuyor. Çünkü biliyorlar ki o sol ayak topa dokunduğunda imkansız diye bir şey yoktur. Arsenal'in ısrarlı takibi ve Arteta'nın her gün telefon başında Madrid'den bir açık beklemesi aslında Arda'nın ne kadar büyük bir küresel ikon haline geldiğinin kanıtıdır. Ancak Arda'nın gönlü Bernabeu'nun o asil çimlerinde ve Arbeloa'nın ona vaat ettiği o merkezi imparatorlukta. Bu görüşme Arda'nın üzerindeki o yersiz baskıyı söküp attı. Artık o 78. dakikada neden çıktığını sorgulamıyor. Çünkü biliyor ki Arbeloa onu bir sonraki savaş için dinlendiriyor. Real Madrid'de hiyerarşi artık eskisi gibi değil. Formanın ağırlığı yeteneğin ve zekanın önüne geçemiyor. Arda Güler, Madrid koridorlarında sızan bu tarihi görüşmeyle beraber kulübün sadece bugünü değil, yarın olduğunu da kanıtlamış oldu. Arda'nın sahadaki her saniyesi milyonlarca euroluk transfer tekliflerinden çok daha değerli. Madrid yönetimi Arda'yı sadece bir oyuncu olarak değil, kulübün yaşayan bir simgesi olarak görüyor. Villarreal maçındaki o meşhur slalom driplingi sırasında rakiplerini tek tek ipe dizen Arda aslında kendisine inanmayan herkese bir ders veriyordu. O gece stadı dolduran binlerce kişi sadece bir galibiyete değil, bir efsanenin doğuşuna tanıklık etti. Arbeloa'nın odasındaki o sessiz kabullenme Arda'nın artık takımın asıl lideri olduğunun bir ilanıydı. Mbappe golleri atıyor olabilir ancak o golleri hazırlayan, savunmayı bir cerrah hassasiyetiyle parçalayan zeka Arda'ya aitti. Madrid'in yeni 10 numarası kağıt üzerinde ne yazarsa yazsın taraftarın kalbinde ve sahanın merkezinde Arda Güler'dir.
Bu tarihi görüşmenin sızmasıyla beraber artık tüm dünya biliyor ki Real Madrid'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Takımın tüm taktiksel yapısı Arda'nın o eşsiz vizyonu etrafında yeniden inşa ediliyor. Antrenmanlardaki hırsı, maçlardaki profesyonelliği ve her şeyden önemlisi o bitmek bilmeyen öğrenme arzusu Arda'yı akranlarından ayırıyor. Villarreal maçının ardından Marca'nın attığı "Casi Único" manşeti sadece bir abartı değil, sahadaki gerçeğin bir yansımasıydı. Arda, Real Madrid'in o şanlı tarihindeki en parlak sayfalardan birini yazmaya henüz yeni başladı. Bu yolculukta karşısına çıkan tüm engeller, Arsenal gibi devlerin cazip teklifleri veya Klopp gibi teknik adamların şüpheleri Arda'yı sadece daha güçlü kılıyor. Arbeloa ile yapılan o gizli toplantıda Arda'nın hocasına verdiği söz aslında Madrid halkına verilmiş bir sözdür. O bu formanın hakkını vermek için sadece yeteneğini değil, ruhunu da sahaya koyuyor. Villarreal karşısındaki o 10 top kazanma istatistiği onun ne kadar büyük bir sorumluluk aldığının en büyük kanıtıdır. Artık Avrupa'nın tüm devleri biliyor ki Real Madrid'den Arda'yı koparmak imkansıza yakın. 150 milyon euroluk serbest kalma maddesi sadece bir formalite. Çünkü Arda'nın Madrid'e olan bağlılığı paha biçilemez. Gelecek maçlarda Arda'nın merkezdeki bu mutlak hakimiyetini daha da güçlü bir şekilde göreceğiz. Her pası, her çalımı ve her bakışı Madrid'in yeni altın çağının müjdecisi olacak. Sizce Arda Güler'in sahanın mutlak hakimi olarak Arbeloa'nın sistemindeki bu yeni yeri Madrid'i dünyanın en durdurulamaz takımı yapmaya yetecek mi? Arteta'nın Arsenal'i bu gerçeği gördüğünde pes mi edecek yoksa savaşı daha da kızıştıracak mı? Madrid koridorlarındaki bu taktiksel devrimi ve Arda'nın o sarsıcı yükselişini saniye saniye takip ediyoruz. Bir sonraki derin analizde Madrid'in bu parlayan yeni rotasında ve Arda'nın o sihirli sol ayağının yaratacağı yeni mucizelerde buluşmak üzere. Futbolla kalın, Arda'nın o eşsiz vizyonundan asla kopmayın. Madrid'in kalbinde, sahanın tam ortasında parlayan bu Türk yıldızının hikayesi daha yeni başlıyor ve her geçen gün bu hikaye daha da büyüyecek. Arda Güler sadece bir futbolcu değil, bir neslin umudu ve bir devin yeniden uyanışının simgesidir. Valdebebas'ın o gizli odasından sızan sözler bir çağın kapandığını ve Arda Güler çağının resmen başladığını tüm dünyaya haykırıyor. Bu devrim durdurulamaz, bu yetenek tartışılamaz ve bu sadakat sarsılamaz. Arda Güler, Real Madrid'in yeni imparatorudur.